Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Ee, bugün bir dakika hangisiydi? Şu Samet. Bugün Minecraft'ta gemimi baya baya geliştirdim. En azından elimden geldiği kadar bir şeyler yaptım. Ee, şu kısımlara falan toplar ekledim böyle. Şöyle şöyle güzel güzel toplar. Dur. Ayarlar, video ayarları. dört chunks, antifriz, e, yumuşak ışıklandırma. Tamam, evet, devam edelim. İşte bugün baya baya gemiyi geliştirdim. Siz geminin normal görüyorsunuz, üstünü falan kapladım. Ee, bekleyin. Ah, yanlış taraf. Neresiydi ya? Aa, fail oldum. Kesinlikle fail oldum. Şuradan şöyle inelim. Bazı yerde karanlık olabilir. Tam aydınlatma falan ayarlamadım. Bunlar ıı, nasıl desem yatakhaneler. Buralar full böyle yatakhane. Full. Yatak. Tersemesine de yapsaydım keşke ya. Öbür taraflarda yaptım da burayı unutmuşum. Dur, odun mu koydum? Ha, tamam. İşte şöyle yatakları daha koymadım. Bu tuvalet. Değil mi? Tuvalet. Evet, tuvalet. Ee, tuvalet. Bu tuvalet. Aa, bunlar yatak odaları. Aa, şurası güvenlik nöbet, nöbetçi değil, nöbet kulübesi. Ee, ondan sonra şuralarda aynen. Şuralarda aynen. Şöyle devam edelim. Aynen şuralarda. Şurası nöbet kulübesi. Kapısı var. Güzel bir şey. Aa, burası tuvalet. Bakın kaç kişilik? İki kişilik. İki kapı. Şuralar yatakhane. Yatakhane diyorum ya. Şu nöbet kulübesi. Burası ne deniyor? Malzeme odası dedim ben. İşte şu işte chestler var. Yani sandıklar sağa gidiyor. Bir dakika. Ayda. Dur. Burası değil. Oo, çok kötü geldi bu. Bak bu kötü oldu. Oraya kapı açmayı unutmuşum ben. Uf, oradaymış. Kapıyı da görmedim. Ama ben niye göremiyorum? O kapı nerede ya? Ha, bu o kapı. Çift kapı. İşte böyle bir salaklık yok. <laughs> Ben yaptığım için normal.
Şurası şu kapıyı. Nereden çıktım ben? Heh, dur. Öf. İşte şurası nöbet kulübesi. Şuraya ikisi tuvalet. Ee, işte misafirhane. Böyle küçük misafirhanemiz. Düğmesi var. Çak çak çık çık öyle. Ee, bu geminin daha bitimine daha çok var. Bu daha en alt katı. Yani daha şu şöyle kötü bir görüntüsü olduğuna bakmayın. Ee, üst ikinci katın kaplamasını daha bitirmedim. Şöyle toplar koydum. Bak dur, şu odaları göstereyim. Şurada tuvaletlerimiz var. bir, iki, üç. Şunu da aynı hizada orada var. dört. Şurası komuta odası. Komutanlar birleşiyor orada. Bir şeyler yapıyorlar, konuşuyorlar. Böyle böyle yapacağız falan diyorlar. Ondan sonra gel gelelim. Dur. Şunlar toplarımız. Aynen şu şekilde bütün her tarafta var. Hatta şöyle gezerek göstereyim. Uçlarına meşale koydum. Çünkü toplar patlamadan önce hmm, nasıl desem küçük bir kıvılcım çıkarıyorlar. Patlamaya hazır bir halde görüntüsü vermek istedim. Ayrıca gece olduğunda hoş bir görüntü oluyor. Şunların onların kapakları gerçekten şöyle indiriliyor, içeriye çekiliyor, kapatılıyor falan. Ee, gerçekçilik katmak istedim. Ee, şurası top odası. Hem toplar hem de mermileri var. Şöyle göstereyim ben. Şöyle. Şurada da olacaktı. Hangi taraftaydı o? Şu taraf. Evet. Dur. Hatta üstten de girişi var. Üst katta da aynı şekilde yapacağım. Aynı hizada şuralarda toplar koyacağım. <clears throat> Şunlar toplar. Chestlerde de top şeyleri var. <clears throat> Ben buranın girişini yapmayı unutmuşum. Yan taraftan giriş olmaz, dur. Harbi giriş yapmamışım. Oğlum ışıklandırma. Hı. Şöyle. Biraz. Şöyle biraz aydınlık olsun. Şöyle güzel. Şurayı şöyle bırakmamın sebebi şuradan geldi, şu aralık boş kalacak. Şuradan da o şekilde yukarıya çıkacak. Öyle düşündüm. Saat kaç? Aa, on üç falan. Yoktur şu anda. Yani benim saatim değil, oyundaki saat şu an. Dur. Batıyor mu? Batıyor. Saat sekiz yaptım. Aa, işte ondan sonra dış görünüş ve şekil olarak şöyle göstereyim.
Şimdi şurayı yüklesin. Buralarda şöyle. Gemi baya baya yani olması gerektiğinden büyük oldu, farkındayım. Ama <clears throat> ilk başta bu kadar büyük olacağını düşünemedim. Akıl etmedim daha doğrusu. Bıdı bıdı ç, tıdı bıdı bıdı ç, tıt bıdı bıdı ç, bıdı bıdı ç, bıdı bıdı ç. Buradan da inişimiz var. Hem buradan hem de oradan iniş var. Ee, üçüncü bir iniş yapmayı düşünmüyorum. Yukarı çıktığında fazladan iniş yeri belki koyulur. Ee, buralara boş bıraktım çünkü toplar arada hafif bir geri tepme oluyor. Çünkü böyle geri teptiğinde şuralara yer koyarsan biraz saçma olur diye düşünüyorum. Ama son model olursa zaten niye ahşaptan? Yani biraz mantıksız oluyor. Zaten bunun gerçekte denizde yüzmesi biraz... Ama koskoca metal devleri yüzüyor yani. Bu da yüzer aslında değil mi? Evet, yüzer yani. Yüzersin değil mi? Yüzer yüzer. Yüzer abisi yüzer. Değil mi? Yüzer. Yüzmez biz yüzer. Şuradan şurayı gösterdim değil mi? Evet, gösterdim. İşte üst katları falan yapmayı düşünüyorum. Çok güzel olur üst katları falan yaparsam. Kaç kat olur bilmiyorum. Çok büyük de olmasın. Çok abartı kaçar. Hadi lan. İşte e, Minecraft videoları gelecek. Vakit vermeyeyim ama gelecek. Olabildiğince yeni videolar atmaya çalışacağız. Ben de Duhan'da. Ya e, bir veya iki gündür sanırım yanılmıyorsam ayrık videolar çekiyoruz. Ya gününü hatırlamıyorum. Duhan'ın kendi kendi başına attığı videolar var. Benim kendi başıma attığım videolar var. Ya işte öyle. Ayarlıyoruz. Bazen kendi aramıza beraber atıyoruz. O biraz zor oluyor çünkü onun boş vakti olmuyor. Benim boş vaktim olmuyor ya da onun işi çıkıyor. Oh pardon. Oh. Seviyorum ya Minecraft'ı. Bazen sıkıcı oluyor ama güzel aslında. Aa, oraya takılmış. Bu arada oynadığım Minecraft bir yedi iki. Onda bir hatırlatmada bulunayım. Şimdilik aydınlatma olsunlar şuraya. Zaten kalıcı olmayacaklar. Düzgün bir şeyler yapacağım. Şimdilik öylesine duruyorlar. Uf, can sıkıntısı ya. Çok sıkılıyorum bazen. Okullar da kapanacak işte. Bugün pazar. Gireceğimiz hafta cuma kapanıyor.
Of. Neyse ya, çok şey yapmayayım. Daha bunu renderlayacağım azıcık biraz. Ee, evet arkadaşlar. E, hayır bak. Bütün kaliteyi, her şeyi düşürdüm. Kumun geldiği son nokta. Kumluktan çıktı. <laughs> Neyse. Ee, ne diyeyim, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, tavsiyeleriniz olursa kesinlikle açığım. Hiçbir zaman başkalarının tavsiyelerini dinlememezlik, dik kafalık etmem. Eğer tavsiyeniz akla mantığa uygunsa uygulamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Ee, hmm, elimde odun var. Odununuz bol olsun.